From Pakistan, but in England I have many uh, Bangladeshi friends. They're all from Sylhet or Dhaka.
Cennetül Baki. Esselamu aleyküm ya dâre kavmi müminin ve inna inşaallah bikum lahikun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam burayı ziyaret ediyor. Ey ahiret yurdunun sakinler, size selam olsun. İnşallah biz de size yakında kavuşacağız diyor. Rabbim ahiretle, dünya ahiretle bu kadar yakın olmayı bizlere nasip eylesin. Şu tek taşlı olan kabirler erkek meftaların, çift olanlar nisa, kadınların kabirlerini simgeliyor. Bu şekilde başka hiçbir nişan olmaksızın kabirler gösterilmiş oluyor. Önceden bütün kabirleri, Ezvac-ı Tahirat, Peygamber Efendimizin kızlarını, Hazreti Osman'ı tek tek ziyaret ederdik ama artık bu mümkün değil. Çok yoğun bir şekilde bir koridordan genel bir ziyaret yapılıyor. Rabbim kabul eylesin. Bu mübareklere gücü yeten Medine'de ölsün demiş Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yenisiyle eskisiyle Medine'de ölmek nasip olan bu insanların hayırlılarıyla beraber Cenab-ı Hak bizleri haşreylesin. Fatihalarımızı, İhlas-ı Şeriflerimizi gönderebiliriz.